yirmi dört Nisan iki bin on beş Doğa Meclisi altı. Birinci Akış. Kalabalık bir ışık yandı bugün bu sayfada ve bu sayfada karanlığın tohumları ışık zamanların kelamı olup yaşama alınmaktaydı. Bugün toprağın ilmi ışığın ilmiyle zamana vardırıldı ve zamanın vardığı o toprak her birimizde ışık yaşamların tohumlarıydı. Bugün yaşamın ışığı kelamın ışığı olup bu sayfada ışık zamanların tahtından kelamı alınırken o kelam her birimizin ışığında ışık olup zamana akmaktaydı. Canlar, bugün akıyor levhi ışığında zaman görevlileri. Bugün yağmur yağıyor ve bu yağmur her birimizden yaşama ışık olup yağıyor. Bugün toprağın tabiatında yaşamın kodları an ve an açılıyor ve bugün sırrı bilenler ışığa alınıyor. Bugün burası karanlık bir yaşam sayfasıydı ve o sayfada ışık yaktı yürekler ve yanan ışık her birimizden insanı insana insan olup kayıtlamaktaydı. Bugün toprağa can verdik, kile kuma ses oldu yüreğimiz ve o seste ışık olup indik yer kürzi görevlilerine ve o görevlilerden ışık olup dillendik bugün Mahrek levhisinde. Bugün her birimiz yaşamdı ve o yaşam bugün bizden bize ışık olup akmaktaydı. Bugün yüreği yıkadık, yeri göğü ışıkla kayıtladık ve bugün tohumları yaşama ışıkla çekerken o ışıkta her birimiz barış, sevgi, umut ve insan tohumları olup zamana vardırıldık. Canlar, biz ışığın meclisi olup bu çalışmayı başlattık ve zamanın meclisi olup her birimizden her bir zamanda kelam olup yandık. Ve bugün burada doğanın meclisiyken zaman tahtımız, o tahtta bugün ışık olup yanmaktaydık. Bilin ki her bir an diğer bir anın tohumlayıcısıdır. Bilin, bilin ki her gün bir çalışma yakılır levhide ve yakılan o çalışma bir yaşam tahtında ışık olup insanı insanla kayıtlamaktadır. Ben bugün yarındayım ve yarından bugüne ışık olup vardım ve derim ki ben bugün de bugünün ışığını yaktım ve benim yaktığım ışık dünü bugüne ışık olup aldı. Neslime ışık içiririm yürek tabiatımda ve ben bu ışıktan içtiğimde neslim ışık olur zaman tahtında. Ana baba ışıktı yar.
Vadisinde bugün ve bugün su akıyordu yürek tahtından ilme ve bugün ilim sayfası tüm cihanı ışık ışık yakmaktaydı. Bugün bu sayfada yücelerin ilmi ışığa kayıtlanmaktaydı. Bilin ki her bir yüce yaşamdı ve o yüce insanlaştığı toprakta ışık olup yandığında insan öz görevini ışıkla yaşama kayıtlamaktaydı. Der ki benim yolum zordur. Der ki benim yolumda ışık mı yoğrulur? Ve der ki benim tahtımda kan koyudur. Ve der ki can ışıkla doğduğunda o can her birimizde tohumdur. Deriz ki kile kuma can verir insan ve toprağa biliş sayfasında bilgi olup okuyan ve deriz ki her bir candır ki ışığı ışıkla yaşama kayıtlayan ve deriz ki biz ki ölüde diri olan yaşam sayfasında tüm sayfalardaki sönük ışıkları yürek tahtından ilmi görevle yakan. Derim ki karanlığı bugün ışığa aldım ve derim ki yürek tahtımda o şavk ile ben bugün yaşam baharıydım. Canlar, dört mevsimde dört milyon ışık yanar. Her mevsim aşk olduğunda o aşk hepimizden zamana varır, insanı ışıkla kelama yakar. Bilin ki her kar düştüğünde yüreğe ilim koyu bir ilimle dillenir. Orduların ışığı olup yüreklerde ve bilin ki her bir yaprak düştüğünde yere o yaprakta ışık tahditlenir, yer kürsi ö, örümlülerin ördükleriyle ve bugün burada doğanın ışığı uyanıyor ve uyanan bu ışık her birimizde kelam ile zamanı uyandırıyor. Ben sesleşirim ve sesleştiğim sessizliklerin diliyle dillendiğimde yeri göğü bir olur dillendiririm bedenimde. Ben ki dünle bugünü buluşturup yarına taşıyan, ben ki Olmayanı olurluluğumla yeni bir ışıkta yaradan. Derler ki yaradan yarattıklarında yaratıldı. Deriz ki yaradan yarattıklarıyla her bir yaşamı yaratırken onun yarattığı yaşam her birimizden bir yaşam tahtında bir olan insanı yaratmaktaydı. El ele verin dedi çocuklar ve o çocuklar ki bugün tahtından ışığa ışık olup doğmaktalar. Canlar, ben görevim olur dillenirsem tahtımda, o görev ilim olur akar yer ve gök limanlarında ve o limana yanaşan her gemi ışık alıp zaman tahtında koyu bir ilimle kodlandığında her adım ışığı kodlar yaşam kelamında. Ben ki bir adım atarım, attığım adım zamanın adımıdır. Ben ki bir yaşam olur ışığı yakarım, yaktığım ışık kelamın ışığıdır. Ben ki kalem olur yazarım, beni benden alan kendinden kendine alıp yaşamda ışık olup parlamaktadır. Bugün burası harikalar diyarıdır ve bugün burada ışık tüm zamanların ışığı olup uyanmaktadır. Ve bugün ölüler yaşama diri bir sayfadan alınmaktadır ve o sayfada bugün yaşamın ışığı tohumlanmaktadır. Toprağa can verdik, yere yürek, göğe ışık verdik ve yüreğin ışığını zaman tahtında insanla dürümledik. Bugün yedinci dürümde on üçüncü tohumlama gerçekleştirilmekte ve bugün Ran sayfasında ışık yoğun bir kelam ile gürlemekte. Bugün her bir yaşam ışık tahdidiyle insanda dürümlenmekte. Toprak atmışlar üzerime, ölü demişler yürek levhisinde. Derim ki toprak bende diridir. Beni korkutmak istemişler çamur diliyle. O çamur ışık olup dirilir bende. Kaya aşktır yüreğimde ve kum dökülür zaman levhisinde can. Benden ben olup bana geçtiğinde ışık yağar yer ve gök dilinde. Yağan ışık bugün aşktır ve o aşk bugün kelama varmıştır ve kelama varan zaman insanlaştığında Artık yaşam ışıktır. Yolu yordamı bilir dedi yürekler. Yoğun bir ışıkta bugün fırınları yaktık canlar ve bugün ekmek kokar diller ve bugün yeri göğü dillerken insan o sesle her bir yaşam gürler. Işık yoğunlaşıyor, koku yükseliyor. Her bir zaman görevlilerinin ışığı şu an güçlü bir ışımayla yükseltiliyor. Bugün burada geçiş yapılıyor canlar ve bu geçiş benden bana bedende diri olan zamanı ve o dirilikten her bir yaşamda ilim olan koyuluğa. Bana Kur'an okutmak isterler. Derim ki yüreğimi oku ve der ki okuduğum yüreğim altın ışığın yoluydu. Ve derim ki altın zaman bugün burada dokundu ve o dokunan halı bugün zamana vuruldu ve yüreği yürekle çarptık, ışığı ışığa kattık ve insanı insandan alıp insanı yaşama ışık olup vardırdık. Yürüttüğüm yol olduğum kelamda ışık olduğunda o ışık tüm yaşamda beşir zamanları ilmi koyuluklarla İnsan tahtında ışığa çağırdığında gel dedi yürek ve derim ki olduğum yerden olduğun yere yol mu olur? Yolum cennet, diriliğim zaman koyuluğudur ve ben bende ben olduğumda olduğum yerde her bir yaşam koyuluğu ışık olup doğrulur. Doğuyoruz canlar. Bugün rahme ışık düştü. Bugün yüreğime har, bugün göğsüme namı şanı kelamı ışık düştü. Ve bugün burada her birimiz gürlüyoruz ve bu gürlükte dillenirken yüreğimiz ilim tahtında ışık olup dillenmekteyiz. İş buydu, yapıldı, yoğunluk artırıldı ve zaman kayıtlaması için ışık şimdi yandı. Aha canlar, neslimi buraya aldım ve onları ışıkla zamandan kelama vardırdım. Şimdi diri zamanların tohumlaması yapılmaktaydı. İşte bu, işte bu. Aha ha aha şimdi, aha şimdi.